Aydın'ın Germencik ilçesinde evin bahçesinde park halindeki traktörde çıkan ve çevreye yayılan yangın, itfaiyenin müdahalesiyle söndürüldü. Park Mahallesi'nde yaşayan Fatih Köse'nin, evin bahçesine park ettiği traktörde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Güvenlik kamerasının kaydettiği yangın, mazot deposunun patlaması ve yakıtın çevreye yayılmasıyla büyüdü.
İşten geldik, motorumuzu eve koyduk. Olduğu yerde kendiliğinden elektrik aksamından herhalde bir yerden alev aldı. Motorun hali zaten belli. Daha aldığımızda yani motor da yeni, 2020'nin sonunda aldık yani 2021 model motor. Yandı yani komple gördüğünüz gibi. Çocukların motoru, eğitim kasalarımız, ağaçlarımız, ağaçların halinde görüyorsunuz. Olduğu yerde yandı. Neden yandığını biz de bilmiyoruz. Bu konuyla ilgili söyledik. Bayiyle de görüştük. Servisle de görüştük. Daha bir şey demediler. İşte bir kişi geldi. Hani bunu da şükrediyoruz bir bakımdan. Evimizde yanabilirdi. Motor düz girmiş olsaydı araçlarımızda yani evde anne baba var yaşlı. Annem yatalak, yürüyemesinde sıkıntı var. Allah koru diyoruz yani bunu da şükrediyoruz evimizin yanmadığına.